Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Bak onun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. Işıkları kapat ve gözlerini aç.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Flip Reset ve Air Dribble nasıl yapılır onu göstereceğim sizlere. İki tane önemli mekanik. Ee, biraz oyunun ileri seviyeleri için gerekli mekanikler. Bunlar nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, başlamadan önce eğer Air Roll nasıl yapılıyor bilmiyorsanız, yani önceki videoda anlatmıştım. Çok önemli diye. Air Roll havada dönmenizi sağlıyor shift yerine. Ee, bu nasıl yapılır bilmiyorsanız onu o videoyu izlemenizi öneriyorum. Air Roll'u öğrenip e, devam edin. Eğer biliyorsanız da, yani araba kontrolünde biraz gelişmişseniz e, flip reset falan öğrenmeye başlayabilirsiniz. Şimdi bildiğiniz gibi aracımızın dört tekeri topun altına gelmesi lazım. E, flip reset almak için. Tabi e, bunu yapmak çok da kolay değil aslında. E, şöyle ki mesela topu doğru yükseklikten attığınızda topa doğru yaklaştığınız zaman biraz nitro basmanız lazım. Yani ki topu etkili şekilde kullanabilirsiniz. Onu hemen göstereceğim. Mesela şu an havadayım. Topa geldiğimde biraz nitro basıyorum ki topu kullanabileyim. Bir daha gösteriyorum. Attım havaya. Dört teker altına gelecek. Öyle kullanacağım. Tabi direkt dört tekeri altına getirmeye çalışmayın. Zamanla alışacaksınız. Şöyle. Ve ikinci reseti nasıl alırsınız onu da göstereceğim. Şimdi bir tanesi böyle, gördüğünüz gibi topu havaya attınız. Şöyle. Döndünüz air roll'la, altına girdiniz ve kullandınız. Tabi kullanma şeyinizi zamanla geliştireceksiniz yani. Ee, top hakimiyetiniz geliştikçe. Ee, ama ikinci reset nasıl alınır onu göstereyim. Şimdi klavyede E ve A'yı aynı anda basarsanız, sol aşağıda görüyorsunuz. Havada E ve A'yı aynı anda basıp zıplarsanız araba sabit kalıyor havada. Yani buna da stall deniyor. Şöyle göstereyim. Arabayı şöyle döndüreceğim. Havada stall yapacağım. Böyle. Gördüğünüz gibi. Araba havada sabit kalıyor. Bu mekaniğe alışmanız lazım. E ve A'yı aynı anda basıp zıplıyorsunuz havada. Böyle. Bunu havada yaptığınız zaman topun aşağısına gelip yapacaksınız. İlk reset aldım. Şöyle yaptım.
Bir daha gösteriyorum. Havada bu dediğim mekaniği yapmanız lazım. Bir reset aldınız. İlkini aldınız. Şunu yapacaksınız. Şimdi göstereceğim tekrar. İlk reset almak için biraz nitro basacağım. Şöyle yakınken. Aldım. Stall yaptım. Böyle attım. Flip reset konusu böyle. Yani tek yapmanız gereken havaya attığınız zaman ya da top böyle havadayken altına biraz sert girmeniz lazım. Nitro ile şöyle. Ki topu kontrol edebilirsiniz. Bu konu böyle. Şöyle mesela attım. Altına sert girdim. Böyle attım. Ee, flip reset böyle. Stall'u da gösterdim. İki kere almayı. Altına girdiniz. Stall yaptınız, aldınız. Burası böyle. Evet, air dribble konusu da şöyle. Ee, flip reset'i gösterdim. Air dribble'da da aynı şekil. Topu belirli yüksekliğe attıktan sonra air roll ile dönerek topu kontrol edeceksiniz. Yani önemli olan air roll bilmek. Yani E A ve W S'nin kullanımı, E D kullanımı. Sol aşağıda gördüğünüz gibi. Eğer air roll bilirseniz hepsi kolay gelecektir zaten. Araba kontrolü için çok önemli. Yani tüm mekanikler için yardımı olur. Ee, flick olsun, herhangi bir şey olsun. Bunların hepsi için air roll bilmeniz lazım. O yüzden asıl önemli olan video oydu. Onu öğrenmeniz lazım. Air roll videosunu. Şimdi onu öğrendiniz diyelim. Araba kontrolünüz de var. Topu belirli yüksekliğe attıktan sonra aşağısına böyle hafif dokunuşlarla giriyorsunuz. Ve böyle atıyorsunuz. Ee, bunun eğitimde böyle topla oynayarak e, geliştirebilirsiniz tabi. Böyle topa ne kadar hızlı değerseniz ne olacağını falan görebilirsiniz. Zamanla gelişecek bunlar ama air roll bilmeniz lazım bunları yapmak için. Mesela altına şöyle geldim. Böyle kontrol ede ede gidiyorum. Bu yani. Asıl önemli olan air roll bilmek. Yani araba kontrolünü bilmek. Araba kontrolünü bildikten sonra topla oynamanız da gelişecektir. Sadece air roll'la dönerek arabanın altına hafifçe giriyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Bu yani. Tek olay bu. Mekaniklerinizi geliştirmek için temel bilmeniz lazım. Temelleri iyi öğrenmeniz lazım. Öyle gelişiyor. Ee, flip reset ve air dribble böyle. İkisinde temeli air roll. Air roll bilmek. Sadece air roll'la dönüp alıyorum ben. Bunları öğrenmeniz lazım. Elmas'tan, platinden falan çıkmak için ya da ileri seviye şeyler öğrenmek için air roll'la beraber bunları da öğrenmeniz lazım. Topu böyle aşağısından hafif hafif süreceksiniz kaleye doğru. Ee, bu olay böyle yani.
Evet, Air Dribble ve Flip Reset nasıl yapılır? Ee, bunları gösterdim. Ee, dediğim gibi mekanik geliştirmek için temeliniz olması lazım. O da Air Roll'dan geçiyor. Air Roll çok önemli. Bunu bilmeniz lazım ki diğerlerini yapabilirsiniz. Ee, ikisi de aslında zor olmayan kolay mekanikler yani. Zamanla gelişiyor. Temeliniz iyi olursa zaten zorlanmazsınız. Bu böyleydi. İkisini de anlattım sizlere. Umarım hoşunuza gitmiştir, öğrenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.